Merhaba, adverb'lerle cümle kurma alıştırmalarına başlıyoruz. Konuyu gördüğünüz kadar çok kolay gelmeyebilir. Merak etmeyin, herkes aynı şeyi hissedecek bence. Beni dikkatlice dinlemeye çalışın lütfen. İlkinde demiş ki Helen drives always to work şeklinde kullanmış. Burada correct the sentences where necessary diye başlıyor öncelikle, onu söyleyeyim. Bazı cümleler yanlış, biz onları düzelteceğiz. Eğer ki tek bir fiil varsa always, never gibi adverb'ler fiilden önce gelir. O yüzden Helen always drives to work şeklinde yapmamız gerekirdi. İkincisinde I cleaned the house and also cooked the dinner. Tek bir fiil var, also cook diye also'yu cook'tan önce kullanıyorum. O yüzden bu cümle doğrudur. Şunu çizebilir miyim bakalım şöyle bir. Diğerinde I have usually have a shower in the morning demiş. Kaç tane fiilimiz var? Bir tane. Shower fiil değil. O yüzden I usually have shower diye yapmam gerekir. Şunları alalım. I usually have. Tek bir fiil olduğu için öncesine getirmem gerekiyor. I usually have a shower diye devam edecek. Diğerinde I'm usually hungry when I get home from work. Am is are fiili var. Am is are fiilinden sonra gelmesi gerekir. O yüzden bu doğrudur. Bunu şöyle işaretleyebilir miyim? 5'te ise Steve gets hardly ever angry demiş. Bu cümle doğru değil. Hardly ever gets angry diye kullanacağız. Fiilimiz get, bir tane var. O yüzden Steve hardly ever, neredeyse hiç demek. Hardly ever gets angry şeklinde kullanıyorum. Angry burada sıfat, fiil değil. O yüzden iki fiil gibi düşünmeyin sakın. 6'da I called him and I sent also an email. Söylerken bile bana yanlış geliyor. I also sent an email diye kullanırım. I also sent an email şeklinde yaparım. Also da aynı şekilde tek bir fiil olduğu için öncesinde geldi. 7'de you don't listen, dinlemiyorsun demek. I have always to repeat things demiş. Olmaz. Have to ayrılmaz birbirinden. O yüzden bunu I always have to diye yaparım. I always have to repeat things diye. Repeat things. 8'de I never have worked in a factory demiş. İki tane fiil var. Have ve worked. O yüzden I have never. Zaten bu I have never. Mesela have you ever, I have never diye yapı vardı. Bunları böyle öğrenirken ha şu kural şuydu diye düşünürseniz konuşurken yapamazsınız. Sadece bilin kuralını ama çok fazla cümleye maruz kalın. Hep söylediğim şey ama çok önemli olduğu için tekrar etmek istiyorum. I have never. Bunu böyle bilin. I have never worked in a factory şeklinde devam eder. 9'da I never have enough time. I am always busy. Bu ise doğrudur. I never have. Buradaki have yardımcı fiil, yani iki tane fiil var burada. Burada ise tek fiil. Tek fiil olduğu için öncesine gelmesi gerekiyor. 10'da when I arrived my friends already were there. Hayır, am is are was were'dan sonra gelir. My friends were already there şeklinde yaparım. Were already there.
Ve diğerinde ne yapıyoruz? Burada normal cümleleri vermiş, yanında da adverb'leri vermiş. Bu adverb'leri nereye koymamız gerekecek ona bakacağız. Claire doesn't drive to work. Usually koyacağız. Doesn't ve drive iki tane fiil var. O yüzden doesn't usually drive to work şeklinde yaparız. İki fiilden ilk fiilin sonrasında getirdik. İkincisinde Catherine is very generous. Am is are yapısı var. O yüzden is always de yapacağım. Catherine is always very generous. Generous da cömert demek. Eli açık, cömert anlamında. Is always very generous diye devam ediyor. I don't have to work on Sundays. Have to yapısı var ve dikkat edin 3 fiil var. Don't have to. O yüzden hemen don't'tan sonra getiririm. I don't usually have to work. Çoğunlukla çalışmak zorunda değilim pazar günleri. I don't usually have to şeklinde devam eder. Do you watch TV in the evenings? Do you watch? Nasıl yapıyorduk bunu? Do you always? Do you always? Normalde iki fiil varsa ilk fiilden sonra ama sıfat diyorum. Özne varsa eğer, subject varsa ondan sonra do you always watch diye yaparım. Do you always watch TV in the evenings şeklinde. 5'te Martin is learning Spanish and he is learning Japanese. Also'yu kullanacağız. Yani Japanese de öğreniyor diyeceğiz. Martin is learning Spanish and he is learning diyor. İki tane fiil var. He is also learning. He is also learning Japanese şeklinde. Japanese. Umarım siz de böyle yapabiliyorsunuzdur kolay kolay. 6'da ise 3 ayrı şık vermiş. All yapısını kullanacağız bunlarla. All veya both fark etmez. İkisi de aynı yapıda. We were diye kullanıyorsam eğer we were all on holiday diye kullanırım. We were'dan sonra geliyor çünkü. Am is are was were'dan sonra. We were all on holiday. Hepimiz tatildeydik anlamında. Diğerinde we were staying at the same hotel. İki şekilde de düşünebilirsiniz. Hem iki fiil var diye de düşünebilirsiniz. Were ve staying veya sadece was were yapısından da kaynaklı. Yine we were all staying diye kullanırız. We'sini yazmamışım. We were all staying. Hepimiz otelde kalıyorduk. Aynı otelde kalıyorduk. Diğerinde ise had a great time. Was were yok. Dikkat edin. O yüzden şöyle kullanırım. We all. Biz hepimiz had a great time. Harika vakit geçirdik anlamında. Had fiili olduğu için direkt ondan önce getirmem gerekiyor all'u. Diğerlerinde were'den sonra getirdim. Had fiilinden önce getirdim. 7'de ise the new hotel is expensive. Probably'yi kullanacağız. Nasıl kullanıyorduk? Aynı mantık. Am is are was were yapısı varsa eğer the new hotel is probably expensive diye kullanırım.
Diğerinde ise cost fiiliyle kullanılıyor. O zaman nasıl kullanırım? It probably fiilden önce kullanıyorum. It probably costs a lot to stay here veya there, a lot to stay there. Aradaki farkı gördünüz mü? Is probably, probably cost diye yapıyorum. Is ve cost iki ayrı fiil, birinden önce birinden sonra şeklinde. Burada ise iki tane fiil var. I can help you. İkisinin arasına getirmem gerekiyor, değil mi? I can probably help you. Help you. Yazamadım bir türlü. Help you. Bu bizim bildiğimiz yapı. Burada da iki tane var. Can't help ama eğer ki olumsuz bir şeyse, can't, won't gibi bir şeyse eğer I probably can't help you şeklinde yaparım. Bu sadece olumsuz olmasından kaynaklı. Probably can't yazmayacağım şeyini. Ayracını yazmayacağım. I probably can't help you şeklinde. Aradaki farkı anladınız mı? İki fiil varsa ilk fiilden sonraydı. Ama olumsuzsa eğer bu can't, won't gibi bir şeyse ondan da önce getiriyoruz. Mantığı bu. Diğerinde complete the sentences, use the words in brackets in the correct order. Burada kendiniz cümle kuracağız. Karışık bir halde vermiş kelimeleri. What's her name? I can never remember. Can remember arasına geldi. Yani ilk fiilden sonra geldi. I can never remember it. Our cat blah blah under the bed. Our cat sleep fiili var. Usually, I usually demek gibi. Usually sleeps under the bed şeklinde yaparım. Tek bir fiil var. There are plenty of hotels here. Blah blah it is fiili var. O yüzden sonrasında kullanacağım. It is usually easy. It is usually easy. Veya usually başta da kullanabiliyorsunuz. Always, sometimes, usually gibi. Usually it's easy diye de kullanabilirsiniz ama gördüğümüz mantıkta it is usually easy şeklinde kullanırım. It's usually easy to find a place to stay. Kalacak yer bulmak kolaydır çoğunlukla anlamında cümle. 4'te Mark and Amy both were born in Manchester demiş. İkisi de Manchester'da doğmuşlar. Nasıl yaparız? Were olduğu için were'den sonra kullanacağım. Were both born. Hem iki fiil gibi düşünebilirsiniz. Were born hem de was were yapısı var diye düşünebilirsiniz. O yüzden were'den sonra kullandım. Were both born in Manchester şeklinde. 5'te Lisa is a good pianist, blah blah very well. Can var, sing var. Nasıl yaparsınız? Bir de also'yu kullanacağız. İki tane fiil olduğu için önce can, shen diyorum. She can also sing very well. Aynı zamanda çok iyi şarkı söyleyebiliyor anlamında. 6'da how do you go to work? İşe nasıl gidersin? Blah blah by bus demiş. Otobüsle mi gidersin? Soru cümlesi kullanacağız. Nasıl yaparsınız? Hiç şeyine, kuralına falan girmiyorum. Direkt duyduğum gibi. Do you usually? I usually, you usually, do you usually? Do you usually iki L olacak. Go by bus şeklinde kullanırım.
7'de I see them every day but blah blah to them. Onlarla hiç kullanmadım, konuşmadım. Have spoken var. I have never. I have never yapısı. I have never spoken veya iki fiil olduğu için ilkinden sonra. I have never spoken to them. Onlarla hiç konuşmadım. We haven't moved. Henüz taşınmadık anlamında. Henüzü nereden anlıyorum? Taşınmadık. Hala da geçmişte de taşınmadık. Şu anda da taşınmamış durumdayız. Perfect tense yapısından anlıyorum. In the same place diyor. Hala aynı yerde yaşıyoruz. Are living diyor. İki fiil var. We are still living in the same place diye devam ederiz. 9'da this shop is always busy blah blah you have demiş, you always to wait demiş. Have to yapısı aslında. Nasıl kullanırdık? You always have to. Have to'dan önce kullanıyoruz. Yani have always to demiyoruz. You always have to wait. Have to wait şeklinde. Onda this could be the last time I see you. Buradaki could geçmiş zaman değil, dikkat edin, olabilir anlamında. Bu seni gördüğüm son zaman olabilir. Son kez seni görüyor olabilirim anlamında. We ne var? Might var, meet var, never var. İki tane fiil var. We might. Önce might kullanırım. Sonra never meet again şeklinde. Bir daha hiç buluşmayabiliriz, görüşmeyebiliriz. 11'de thanks for the invitation but blah blah probably var, won't var. Nasıl kullanıyorduk? Normalde iki fiil olduğunda, yani won't ve be olduğunda sonrasında kullanıyorduk ama probably'ye özgü bir şey olarak eğer ki olumsuzsa I probably won't be able to şeklinde. Buradaki be olmak fiil anlamında değil de be able to can'in anlamında, yapabilmek anlamında be able to yapısı var ya, ondan bahsediyoruz. I probably won't be able to come to the party şeklinde. 12'de I'm going out for an hour blah blah here when I get back soru cümlesi. Sen burada olur musun ben geldiğimde anlamında. Will you diye kullanırım. Will you still. Will var, be var. Will you still be here var mı burada? Here's kendisi vermiş. Will you still be here when I get back şeklinde yapabilirsiniz cümleyi. 13'te Helen goes away a lot, blah blah, hardly ever var ve is yapısı var. She is hardly ever at home. Am is are'dan sonra kullanıyoruz ya. She is hardly ever at home şeklinde. At home. Kendisi yazmış, ben de yazdım. 14'te if we hadn't taken the same train, if clause yapısı, aynı trene binmeseydik, binmemiş olsaydık, geçmişten bahsediyoruz. Each other, birbirimizle görüşemeyecektik anlamında. Never met, we would have. 3 tane fiil var. Would, have ve met. İlkinden sonra kullanmam gerekir. We would never Have met each other. Have met. Mantığı anladınız değil mi? Would never have met şeklinde. İlk fiilden sonra never geldi. Ve 15'te the journey took a long time today. Blah blah doesn't take it always so long. Normalde bu kadar uzun sürmez. It doesn't always. It doesn't always take. İki tane fiil var. O yüzden ilkinden sonra kullandım. It doesn't always take so long şeklinde yaparım cümleyi. 16'da we blah blah tired so we blah blah all yapısını kullanacağız. Dikkat edin, were var. O yüzden we were all tired diye kullanırım. We were all tired. Hepimiz çok yorgunduk. So burada ise fell fiili var. So we all fell şeklinde. Bu yapıya çok dikkat edin. We all fell asleep. Were all ama all fell şeklinde yaptım. Ve 17'de Tanya says always that she'll phone me but blah blah does she never şeklinde vermiş. Tanya always says derim. I always go demek gibi. Always says that she'll phone me. Bana telefon edeceğini söyler. But she, aşağıya yazacağım. She never does diye kullanırım. Eğer ki kısaltma yapıyorsak, bu yardımcı fiilleri kullanıyorsak does. Buradaki yardımcı fiil dememin sebebi şu. Geniş zamandan olduğu için. Yani she never calls me demek yerine veya she never phones me demek yerine she never does diye kullanırım. She never is. She never will. Hiçbir zaman yapmayacak. Hiçbir zaman öyle değil gibi. She never does şeklinde kullanırız. Yani never does'dan önce gelir. Bu kadar arkadaşlar. Kitabı burada sonlandırıyorum. Merak etmeyin. Hocam bunları ne yapacağız, biz nasıl öğreneceğiz derseniz eğer bunları kitap üzerinden değil, yani still, anymore, yet, already gibi birçok kalıbı, yapıyı, hatta şu ana kadar işlediğimiz bütün gramer yapılarında bir sonraki sette sadece cümle kuruluşları videoları yapacağım. Yani still'la nasıl cümle kurarım, anymore'la nasıl cümle kurarım. Öyle tek bir cümle şeklinde olmayacak tabii ki. Mesela already, yet'le 20 tane cümle kuracağız gibi. If clause'la 30 tane cümle kuracağız gibi. Şu anda net bir sayı vermek istemiyorum ama sadece konu konu nasıl cümle kurarız, be fiiliyle nasıl cümle kurarız, bunlara bakacağız. Büyük bir set olacağını düşünüyorum. İşinize yarayacağına eminim çünkü en büyük kaygılardan biri grameri öğrendim ama ben hala cümle kuramıyorum kaygısı. Bunu aşmak için yardımcı olacağını düşündüğüm bir set. Bir sonraki sette görüşmek üzere diyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.